Sayın izleyiciler, röportajımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkoğlu'nun genel sorunları hakkında.
Evet. Malumunuz geçen dönemde ben Köylere Hizmet Götürme Birliği'nde yine muhtarlarımızın tercihiyle o komisyonda bulunduğum için birçok ben eksikleri biliyorum yapıların.
Evet.
Bir köylerimizin yeri uygun olmayarak kanalizasyonda sorunlar var. Bunların aşılması gerek. Kilit parke çalışması Mart'tan sonra başlayacak.
Evet.
Osman Başkanımızın söylediğine göre. Suyla ilgili problemlerimiz ki muhtelif yerlerde var yine. Tabii ki geçen yıl malum kuraklık nedeniyle bir takım sıkıntılar yaşadık.
Evet.
Genel Türkoğlu ilçemiz de dahil olmak üzere bunun içerisinde. İnşallah gelecek dönemlerde bu sıkıntıların giderilerek daha iyi bir yaşam teşekkülü oluşturacağına ben eminim.
Evet, bu sene yağışlar fazla sayın izleyiciler. Su sıkıntısı yaşayacağını zannetmiyoruz. Yani bir haftadır Kahramanmaraş'tayız. Yağışlar hiç durmadı.
Evet.
Yüksek kısımlara kar yağıyor.
Evet.
Ovaya da yağmur yağıyor. Değil mi efendim?
Evet. Evet.
İşte muhtar arkadaşımız Mustafa Kemal Bey 2009 yılında ilk seçildiğinde Köyler Hizmet Götürme Birliği'nde mütevelli heyeti olmuş.
Evet.
Daha sonra sosyal fonda da görev yapmış.
Evet.
Yani sadece kendi köyünün veya mahallesinin hizmet alması değil, Türkoğlu'ndaki bütün mahalle ve köylerin hizmetin eşit olarak dağılması için de elini taşın altına koymuş.
Değil. Evet. Aynen.
Çok güzel bir arkadaşımız. Yani geniş düşünen bir arkadaşımız.
Evet.
Tek kendisini değil, çevre köyleri de mahallelerde düşünen bir arkadaşımız. İşte muhtar arkadaşlarımız kendisini neden özellikle röportaj yapmamızı istedi? İşte bu noktada yapmamızı istedi sayın izleyiciler. Yani bütün köyleri ve mahalleleri, bütün Türkoğlu'nun vatandaşlarını düşündüğü için değil mi efendim?
Evet, tabii ki.
İnsanlara ben Türkoğlu'nun diğer muhtar arkadaşlarımıza da buradan çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki.
Gerçekten Mustafa Kemal arkadaşımız çok değerli bir arkadaşımız. İnşallah kendisiyle devamlı irtibatı koparmayacağız.
İnşallah.
İlçe hakkında görüşlerini alıp gazetemize de yansıtacağız.
Bir şeyi konuda aksetmek istiyorum da bu Mayıs 28, 29, 30 Mayıs'ta Türkoğlu ilçemizde Kaymakam Bey'imizin önderliğinde, belediye başkanımız, garnizon komutanımız Ahmet Bey'in önderliğinde bir çalışma var.
Evet, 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 evet.
Uluslararası bir etkinlik turnuva düzenlenecek. Okçuluk, ciritçilik, güreş turnuvası gibi. Bu da Türkoğlu'muza ayrı bir şans, ayrı bir değer katacak.
Evet, onu da gelir dünyaya duyururuz. Evet, tarihini aldım oraya.
Evet, evet. Ben sizleri o zaman da bekliyorum.
Evet, kartımızı verdik zaten efendim.
Daha evet, katılımınız olursa bizim orada seslerimiz daha iyi duyulacak, etkinlikler daha iyi görülecek.
Evet.
Bu aşamada da sizler orada olursanız memnun olacağız muhtarlar adına.
Evet, tabii ki yani bizim amacımız zaten işte her türlü şeyi, sosyal aktiviteyi dünyaya duyurmak.
Evet.
Basının görevi o. Basın olmazsa özgürlükler olmaz.
Evet.
Basın kimin sesidir? Halkın sesidir sayın izleyiciler.
Evet.
Biz işte halkın sesini yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya duyuruyoruz. Efendim, bir emekli misiniz muhtarım?
Emekli değilim.
Emekli değilsiniz.
Hala daha sosyal sigortalarda bağlı bulunarak bir kuruluşta eksper ve denetmen olarak görevim var.
Evet.
Bunun yanında.
Evet.
Onu da sürdürmekteyim.
Çok güzel.
İnşallah nasip olursa olacağız.
Muhtarlarımız İnşallah. Muhtarların SSK primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Yatırmıyor. Aslında bize hani bu aylık teşekküründe öncelikle şimdiki Cumhurbaşkanımız, geçmiş dönemde Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Evet. Evet.
Geçen konuşmasında da sunumunda da yine bizleri bir yere koyarak ben veya benim adıma Cumhurbaşkanı olarak muhtarlarımız diye ithafen bulundu.
Evet. Evet. Evet.
Ben onda da çok büyük mutluluk aldım yani genel olarak.
Evet.
Malum biliyorsunuz muhtarlar köyde her şeyin omurgasıdır yani.
Evet.
Tüm devletin eli koludur.
Başlangıcı, hizmetin başladığı nokta.
Evet, başlangıç noktası muhtardır. Siyasetin genel temeldeki temel taşı muhtardır.
Başlangıcı. Evet, muhtardır.
Delegesinden tutun da daha değişik teşekküllerde muhtarlardır yani.
Evet.
Bu aşamada da bu tabii aylıkların iyileştirmesi, ben parasal yönde bakmıyorum.
Evet.
Yani kendi yaptığım hizmete parasal açıdan değil de hani bu bir manevi değer açısından bence önemlidir.
Evet.
Bu sosyal hizmette ihtiyacı olan arkadaşlarımıza eğer bu teşekkürler düşünülürse benim için daha iyi bir onur ve gurur verici olur.
Evet.
İyi olur.
Evet sayın izleyiciler.
Yardımcı olmak adına.
Evet sayın izleyiciler. Yani muhtarların SSK primleri mutlaka devlet yatırmalı diyoruz.
Evet.
Çünkü AK Parti Genel Başkan Yardımcılığı yapan Sayın Hüseyin Tanrıverdi'yle röportaj yaptığımızda o arkadaşımız da muhtarlarımız demokrasinin kılcal damarlarıdır cümlesini kullanmıştı.
Evet. Evet.
Artı muhtarların işte aylık ödenekleri çok düşüktü. O arkadaşımızın ve diğer milletvekili arkadaşlarımızla da hep görüştük. Muhtarların aylık ödenekleri 2014 Şubat ayında artırmasında vesile olduk.
Evet.
Yani işte muhtarlarla neden? Birlikte yürüyerek, seslerini duyurarak bu seviyeye geldi.
Evet. Evet.
Yoksa muhtarlarımız maaşı 400 lira civarındaydı. Doğru mu efendim?
Evet.
Şu anda 871 liraydı.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
900 lira civarına yükseltildi. Her gelen bundan sonra zamdan da faydalanacaklar. İşte biz ne için varız? Muhtarların her türlü sorunun çözümüne yönelik kamuoyunu ve yetkileri harekete geçirme konusunda basına göre düşen görevi Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak yerine getiriyoruz. İşte bugün de Kahramanmaraş ili Türkoğlu ilçesi Kumçatı Mahallesi Muhtarı Mustafa Kemal Souksu ile röportaj yaptık. Kendisine muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.